Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Rektörlüğü bünyesinde yeni atama kararından bahsedeceğiz. Bu ilan gelir gelmez zaten Telegram'dan, Instagram'dan duyurmuştum. Oradan da görmüş olabilirsiniz. Şimdi ilk defa görenler için de veya başvuru süreciyle ilgili kısmı tek tek konuşmaya gayret göstereceğiz. Uygunsanız kesinlikle değerlendirin. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi, bunun haricinde Hacettepe, Mersin, Ege Üniversitesi ilan yayınladı. Birkaç belediye alımı ilana çıktı ve bunun haricinde farklı kuruluşların açmış olduğu alımlarda karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. Onların bilgisini yarından itibaren peyderpey aktarmayı hedefliyorum. İnşallah hakkınızda en iyisi olur ve bu süreçte en iyi noktalara atanmış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlar. Tabii bu ilandan bahsetmeden önce Ege Üniversitesi'nin bilgisini tekrar yinelemek istiyorum. Ege Üniversitesi'nin başvurusu normalde başta şahsendi, sonra güncellenebilir, biraz bekleyin, hemen gitmeyin Ege Üniversitesi'ne demiştik ve öyle de oldu, güncellendi arkadaşlar. on iki ile yirmi beş Aralık tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden online şekilde yapacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi İstanbul Üniversitesi'ne gelecek olursak da başvuruları online olacak. yirmi altı Aralık tarihine kadar kariyer kapısı üzerinden yapacağınızı belirtmek istiyorum. Hangi dalda atama açılmış? Destek personel düzeyinde kadın erkeklerin başvurabileceği herhangi bir lise mezununun en az otuz beş yaşını doldurmama şartıyla beraber iki bin yirmi dört K P S S'ye girmiş olmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Asgari puan düzeyi burada belirtilmemiş durumda arkadaşlar. Perfüzyonist ataması olacaktır. Perfüzyon dalında lisans veya yüksekokul mezunlarından mezun olup diğer lisans eğitimleri düzeyinde perfüzyon dalında yüksek lisans yapmışsanız da yine kabul görülür. En az yetmiş ve üzeri puana sahip olmanız gerekiyor. Hemşire lisans düzeyinde radyoloji teknikeri ataması, paramedik acil yardım teknikeri düzeyinde bir atama söz konusu arkadaşlar. Yine yetmiş puan ve üzerine sahip olmanız gerekiyor. Sağlık teknikerlerinden laboratuvar teknikeri, tıbbi laboratuvar teknikeri ön lisans mezunları başvuru yapabiliyor. Yine hasta bakım temizliği düzeyinde destek personeli farklı yerleşkelere atamalar yapılacaktır. Veteriner sağlık uygulama düzeyinde de yine bir atama kararı yayınlanmış durumda arkadaşlar. E, koruma ve güvenlik görevlisi ataması olacaktır. Bunun için güvenlik, özel güvenlik koruma, savunma ve güvenlik düzeyinde atamalar yapılacaktır. Ve şoför ataması yapılmış olacaktır. Tekrar belirtiyorum, farklı yerleşkelerde aynı ünvanlarda alımlar görebilirsiniz. Yani iki radyoloji alımı mesela burada görebilirsiniz. İki farklı destek personeli görebilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan birine başvuru yapabileceğinizi tekrar vurgulamak istiyorum arkadaşlar.
Bir alana, bir yere başvurunuzu yapmış olacaksınız. Başvuruların değerlendirilmesi sonuçları ise başvurular bittikten on beş gün içerisinde personelin duyurular kısmından da veya kariyer kapısı üzerinden de görüntüleyebileceğinizi yazmış durumda. Herhangi bir mülakat yok. Doğrudan puan üstünlüğüne atanmış olacaksınız arkadaşlar. on katı aday da yedek olarak belirleniyor. Başvuru yaptın, yedekte çıktın diyelim. Bir yıl boyunca belki de seni çağırabileceklerdir arkadaşlar. Yani bir yıl boyunca yedek düzeyinde sizlerin çağrılma durumu da söz konusu oluyor. Yani yedeklerde kazandıysanız bile bu iyiye işaret olduğunu da tekrar belirtmek istiyorum arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde en iyi noktalara gelmiş olursunuz. Lütfen uygunsanız değerlendirin, değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.